Artık birleştim ve şimdi Türkiye'den intikam almanın sırası. Asıl sorun Türkiye'nin evini bulmak. Kesin Suriye biliyordur, ona sorayım. Oh ne güzel, bura petrol kaynıyor. Lan Suriye, eğer Türkiye'nin yerini söylemezsen seni vururum. Tamam tamam, Türkiye buradaki öğrenci evinde kalıyor. Zaten ihtiyacım kalmamıştı. Artık daha da güçlendim. Sanırım Türkiye'nin odası burası. Neyse petrolü dökeyim. Sonun geldi Türkiye. Lan odam yanıyor, yetişin. Oğlum ev diye bir şey kalmadı. Neyse buradaki işim bitti, sıra daha da güçlenmek. Oh, buraya iyi ki gelmişiz. Selam. Galiba nanayı yedik. O sırada Türkiye. Planı anladınız mı? Evet. Ülkeler İtalya ile savaşır ve savaşı kazanırlar. Adam ol lan. Tamam abi.